O zaman ben açıklıkla düşüncelerimizi söyleyeyim. Fiili tedbir alacaksınız. Biz iktidar olsak ne yaparız? Açık söyleyeyim. Harp okulunu Ankara'dan çıkarırım. Her ihtiraslı subayın altında yürüyecek bilmem ne, yok öyle şey. Çankırı'ya, Eskişehir'e yollarım. Oraya başka bir üniversite getiririm. Muhafız alayını kaldıracağız. Bunu program olarak söylüyorum. Muhafız alay kalkacaktır. Her darbede önce kendi cumhurbaşkanlığını darbecilere teslim eden muhafız alayını ben tarihten silerim. Asker değil, polis koruyacaktır. Polis örgütü koyacağız. Ankara'da tank taburunun işi yok. Hiçbir askeri birliği Ankara'da kabul etmiyorum. Yani askeri birlikler gerekli olduğu yerde olacaktır. Bu neresidir? Sınırlardır. Sınırların lojistik destek verilecek yerleridir. Sistem gayet basit.
Bu saydığınız tedbirler alındığı takdirde askerlerin darbe yapma imkanlarını mı elinden almış oluyorsunuz?
Darbe olmaz. Hayır, şöyle efendim. Darbe kolay olduğu için yapılıyor. Şimdi <laughs> darbe kolay olduğu için iyi yapılıyor. Ankara'da ben mülkiyeyi Ankara'da okudum. İstatistik Enstitüsü'nde çalıştım. Bütün Ankara fiilen zaten asker orada. 3-5 tane komutan ülke kötüye gidiyor diye akşamları toplansınlar. Hanımları da aman ülke kötüye gidiyor kurtaralım. Hayda bakalım. Ertesi gün yürüyün çocuklar, vatan kurtuluyor. Darbe oluyor. Yani bugün hatıralarını okuyun. Ne kadar entipüften adamlar gelmiş, hazırlıklar yapmışlar, neler yapmışlar. Kolay olduğu için. Siz efendime söyleyeyim İstanbul'da, Trakya'dan, Erzurum'dan, Malatya'dan birlik mi getireceksiniz Ankara'da darbe yapmak için? Bunları açık açık tartışmak lazım. Yani bizim
Bütün bu aldığınız önlemlere rağmen darbe olursa tankların tank...
darbe nasıl olacak? Hayır, darbe nasıl olacak? Ankara'da polis İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Herhangi bir ihtiraslı subay yoldan çıkarsa olabilir. Herkes ihtiraslı olabilir, yoldan çıkabilir. Bizim kurallarımız, insanlar hırsızlık yapıyor, cinayet işliyor. Ne yapalım yani? Herkesi hapsedemeyiz ki. Bazı subaylarımız ihtiraslı olabilirler. Onlara bu imkanı vermeyeceksiniz. Nasıl vermeyeceksiniz? Fiziki imkanı kaldıracaksınız.
Evet. Ben hemen bu noktada Sayın
Yani şey bu. Evet.